Sonuçta bu bir başlangıç olmalı. Belki de tüm takımlar için örnek. Hatta ben sadece dört büyükler için değil, bütün Anadolu kulüplerinin artık yetiştirici kulüp hüviyetine bürünmesi lazım. Yetiştiriciden kastım sadece altyapı değil. Genç oyuncu alıp parlatıp satıp bir tane oyuncu bulduklarında şu anki zaten bizim yayın gelirimiz çok yüksek değil.
Evet.
170-80 milyon TL'lerden bahsediliyor. 100 milyonluk bütçeler. Ya bir iki tane oyuncu bulduğunuz zaman zaten bütün önünüzdeki yılın transferini o oyuncularla yapabilirsiniz. O yüzden yabancı sayısı ne olduğundan bağımsız olarak söylüyorum. Yabancı ya da Türk genç oyuncularımızı daha fazla şans vermeliyiz.
Evet.
Galatasaray'ın da bugünkü performansı, bunu gençlerle yapıyor olması bence takdire şayandı.
Hocam, Türk olmayan takımları yenmek Galatasaray'ın kuruluş amacı, mottosu, Ali Sami Yen'e ait bir felsefe, bakış açısı.
Evet.
Son yıllarda kabul etmek gerekir ki biraz sarsılmıştı Galatasaray'ın bu vizyonu, Türk futbolu içinde misyonu. Bu galibiyet sizce Galatasaray'ın özüne dönüş için bir sinyal midir? Gelecek günlere nasıl bir mesaj vermektedir?
Evet, bunu bir sinyal olarak kabul edebiliriz. Ama genel olarak Türk futbolunun son senelerde beklenen gelişmeyi gösterememesi hepimizin ortak sorunuydu. Galatasaray'ın da bundan etkilenmemesi mümkün değil. Yani olaya ekonomik açıdan yaklaştığımızda biz geçmiş dönemlerde olmayan paralarla gerçekten çok kaliteli, dünya yıldızı diyebileceğimiz belirli futbolcuları transfer ettik. Yani bazılarından beklenen verimi alamasak bile biz başarıya futbolcuların bireysel performansıyla gitmeye çalıştık.
Hocam çok özür dilerim. Bir soru var. Maç öncesinde konuştuğumuz, benim söylediğim golü atmak ve bulmak konusuyla ilgili bana takılmıştınız. Espriyle, şakayla karışık. İzleyicimiz şunu soruyor. Ahmet Hoca'ya sorar mısın?
Galatasaray golü buldu.
Golü attık mı bulduk mu?
Attık.
<laughs> Attık.
Yok hocam, bulduk.
Hocam bunu bulduk ya.
Bunu bulduk hocam, doğru söylüyor.
Evet.
Şimdi golü atmak için bakın rakibi öyle korkuttuk ki korkudan <laughs> kendi kalesine attı.
O yüzden bulduk hocam golü.
Ya şimdi şu var. Bakın doğru bir rekabette.
Evet.
Yani yine bambaşka bir konuya geleceğiz. İşte rakip takımın kötü olması, rakip takımın o gün hata yapması, yani bütün bunlara bizim geleceğimizi veya başarımızı endekslemememiz lazım. Bizim öyle güçlü olmamız lazım ki güçlü bir rakibi yenmenin keyfi de bize katacakları da çok fazladır. O yüzden bence rakibin güçlü olmasından hiçbir zaman rahatsızlık duymayalım. Bugün Galatasaray güçlüyse bu Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Trabzon'un da güçlü olacağı anlamına gelir.
Veya onlardan biri güçlüyse Galatasaray'ın da güçlü olacağı anlamına gelir. Yeter ki biz rekabeti pozitif yönde görelim, öyle yaşayalım. Ama bizde maalesef hep aşağıya çekme anlayışı olduğu için o rekabette sonuçta hep geriye gittik, onu göremedik. O yüzden Galatasaray'ın bugünkü oyunu kesinlikle ileriye yönelik çok pozitif bir sinyaldir. Ama bunun devamının getirilmesi lazım. İki konu var. Takım oyunu, takım oyununu ön plana çıkaracak. Tamamıyla o anlayışı oturtmamız lazım. İki, bu oyun içinde bireysel beceri ne kadar yüksekse takım oyunuyla ulaşabileceğiniz seviyede o kadar yüksek oluyor. Günümüzde birçok ülkenin o bireysel becerisi yüksek futbolcuların peşinde koştuğu bir dönemde bizde bunlardan çok sayıda var. Biz onları işte takım oyunu oynayacak hale getirdiğimiz anda şu an Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyecek bir konumdayken iddia ediyorum çok yakın bir gelecekte ilk ona rahatlıkla girebilecek bir seviyeye gelebiliriz.
Kesinlikle katılıyorum. Galatasaray tarafından söyleyeceğim. Şimdi Fatih Hoca'nın daha önceki sezonlarda başarılı olduğu sezonlara bakarsak kadronun, takımın bir kadro istikrarı vardı hocam. O 4 sene üst üste şampiyon oldu, UEFA Kupası'nı kazandı, Süper Kupayı kazandığı zaman bir kadro istikrarı vardı. Galatasaray başarısız olduğu zamanlara baktığımızda sezonlara hiç o kadro istikrarını yakalayamadı. Teknik adam kim olursa olsun. Fatih Hoca'nın da sezon başı hem camiadan hem taraftardan süre istemesi biraz bilerek onu yukarı çekti Fatih Hoca. 3 sene lazım bu takım için diye de
Evet.
kadro istikrarını yakalarsa ki bu dinamik kadroyla, bu genç kadroyla çok yakın zaman içerisinde ve galibiyetler, bu başarı da geldikçe oyuncuların moral motivasyonu, teknik ekibin moral motivasyonu arttıkça o kadro istikrarını yakaladığı zaman Galatasaray yine ligde çok üst seviyelerde başarı kazanacak bir takım haline gelecektir. Senin de dediğin gibi ligin kalitesini de ve mücadelesini de yükseltecektir.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şunu da unutmayalım. Şimdi Galatasaray takımı yeni kurulmuş bir takım. Birçok oyuncu yeni gelmiş ve bir arada oynamaya alışkın olmayan oyuncular. Lazio takımına baktığınızda ise hoca yeni olsa da belli sürekli belli rakamın üzerine değişen oyuncularla kurulan bir takım var. Şimdi böyle de baktığımızda takım birçok noktada bu takıma karşı üstün gelmek, özellikle sadece 3. bölgedeki çok bir hareketlilik yoktu. 3. bölgede yeterince bir aksiyon yoktu. Onun haricinde Galatasaray her manada bence üstündü Lazio'ya karşı. Bunun da altını çizmek lazım. Biz bu raddede bu oyuncular Daha birbirleriyle ısınmadan hocanın taktik, çünkü hepimiz hani antrenörlük yapıyoruz. Yani bunu görüyoruz. Bir oyuncuya hangi seviyede giderseniz gidin anında, yani bu bir PlayStation oyunu değil. İşte dörtlü oynayacağız. İşte geçiş şöyle yapacağız, uzun oynayacağız, ayağa çıkacağız. Bu kadar basit değil. Bunların tekrar tekrar çalışılması lazım. Tekrar tekrar çalışmış ve uzun bir aradan sonra, değil mi? Simone Inzaghi'den sonra gelen bir Lazio'ya karşı bu genç takımın ve yeni bir arada oynamaya başlayan takımın bu galibiyetinin ekstra değerli olduğunu anekdot olarak düşmek istedim.
Bir cümlede ben söyleyeyim.
Tabii ki.
Biz maalesef hem galibiyetleri aşırıda hem mağlubiyetleri aşırıda yaşıyoruz. Bence çok önemli bir galibiyet. Ama bunu Galatasaray artık bütün sorunlarını çözdü şeklinde de çok abartmamak lazım. Çok gerçekçi bir şekilde Galatasaray doğru yolda.
Tabii.
Galatasaray'ın önünde gerçekten ışık görünüyor. Yani bunu bu derece sağlam, hala neleri nasıl geliştireceğiz konusuna önem vererek Galatasaray'ın yoluna devam etmesinde fayda var.
Hocam o değişmez. O coşkuyu en yukarıda, kötü durumu da en top seviyede ve bunu değiştiremeyiz biz.
Dipte. Evet.
Çok zor.
Ya zirvedeyiz ya dipteyiz.
Evet, biz şimdi işin içinden gelen insanlar olarak biz belki biraz daha şey bakıyoruz, daha rasyonel bakıyoruz bu duruma ama dışarıdan izleyen insan için <laughs> çok zor.
Ya hocam Avrupa Kupası'na işte bize bu zarar veriyor.
O sevinci üstte yaşayacak, kötüyü de dipte yaşayacak.
Avrupa Kupası'na şampiyon olacağız diye gittik, sonuncu olarak geldik. Yani gerçek futbolun gelişmesi için bizim biraz daha gerçekçi olmamız faydalıdır.
Bu değişmez hocam. 100 sene de geçse bizim toplumumuzda <laughs> değişmez o.
Turgay Hocam 90 dakika boyunca aslında olanı biteni beraber değerlendirdik ve takım penceresinden baktık. Olması gerektiği gibi aslında ama bireysel performanslarda tabii ki takım için son derece önemli. Sizin gözlemlediğiniz bireysel performanslarıyla öne çıkan futbolcular oldu mu Galatasaray'da?
Aslında takım olarak ben her bireyin, yani bütün futbolcuların maksimum performansına yakın oynadığını düşünüyorum. Birincisi takım enerjisi yüksekti. Yani bu bence başlı başına bir
Ben de sorarken hissetmişsinizdir. Tereddütteydim çünkü gerçekten aslında bireysel <laughs> performansların değil takımın konuşulması gereken bir gün.
Evet. Yani kümülatif bir güç haline geldi. Yani birey olarak evet böyle Morutan'ın zaman zaman yaptığı çok iyi işler oldu.
Evet.
İşte Berkan'ı konuştuk. Yani herkes kendi açısından bence maksimum performansıyla en azından odaklanma çok yüksekti. Belli ki Galatasaray bu maçı maçtan önce oynamış kafasında oyuncularda. Ve zaten maçı maçtan önce kazanırsınız. Enerjinizin yüksek olmasının sebebi özgüveninizdir. Özgüveni de size sağlayan şey antrenörün size güvenmesi, yanınızdaki arkadaşınızın güvenmesi, bu kümülatif bir güç getirir. Ve bireysel performansını zaten bu seviyede, yani Şampiyonlar Ligi seviyesi diyelim, bu seviyede yapabilmeniz için Mental olarak hazır olmalısınız. Fiziksel olarak hazır olmalısınız. Taktiksel olarak hazır olmalısınız. Bunlar beraberinde bir zaten güç getiriyor hepsi.
Evet.
Ama bireysel performans açısından bakacak olursak, yani şu oyuncuyu ön plana çıkarmak çok doğru bulmuyorum bu maç için özelinde.
Hı hı. Bu öyle bir maç değil diyorsunuz.
Bu maç öyle değil. Kazanmak güzeldi ve Türk futbolu adına da gerçekten çok önemli bir 3 puan. Umarım devamı gelir. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, tüm takımlarımız bu seneki savaşan, mücadele eden takımlarımız bir puansa bir puan. O bir puan belki bizi önümüzdeki sene başka bir ülkenin bir puan, ya bir sıra önüne atacak.
Evet.
Yani öyle düşünmeliyiz.